Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Zencefilin sağlık için faydaları. Zencefil son yıllarda en çok dikkat çeken bitkilerden birisidir. Türkiye'de yetişmeyen bir bitkidir ve tropiklerden gelir. Zencefil çok iyi bir ağrı giderici, iltihap giderici bir maddedir. Örneğin romatizmalı hastalıklarda kullanılan ürünleri vardır. Zencefil karışımı ile hazırlanmış formülleri vardır. Bunun dışında ağrı giderici etkisine bağlı olarak birçok iltihaplı durumlarında tedavisinde kullanılabiliyor. Kan şekeri üzerine düşürücü bir etkisi vardır. Mide asitini, safrayı arttırır. Dolayısıyla et yemeklerine koyulduğunda sindirimi kolaylaştırması gibi bir özelliği vardır. O yüzden sofralarımızda ve günlük hayatımızda zencefile daha çok yer açmamız gerekiyor. Zencefilin kusmayı önleyici etkisi vardır. Özellikle bir gram geçmeyen dozlarda hamilelik kusmalarında kullanılır. Bu bitkinin en önemli etkisi mide bulantısıdır. Böyle bir rahatsızlığınız var ise bunun çayını içebilirsiniz. Mide bulantısının yanı sıra soğuk algınlığı, grip, öksürük gibi hastalıklara en son hastalıklarda en çok tükettiğimiz bitkidir. Boğaz iltihabımız var ise zencefil bal veya pekmez ile karıştırarak macun yapabilirsiniz. Bu macunu aç karnına içerek boğaz iltihabınızı ve öksürüğünüzü azaltabilirsiniz. Gelelim zencefilin faydalarına. Zencefilin faydaları birçok özelliği var. Bu özelliklerin de birçok özelliğini sıralayacağız burada. Mide bunaltısına iyi geliyor. Özellikle hamilelerin mide bulantısını gidermek için kullanılıyor. Şişkinlik ve gibi sindirim problemlerine iyi geliyor. Mide, bağırsak iltihabını giderici madde olarak kullanılabiliyor. Gıda zehirlenmelere karşı iyi geliyor. Terletici ve ateş düşürücü, öksürük, grip ve soğuk algınlarında kullanılabiliyor. Solunum yolları hastalıklarında tüketilebiliyor. Isıtıcı ve yapıştırıcı etkisine sahiptir. Metabolizmayı hızlandırıcıdır. Zayıflatma diyeti tutanlar için yardımcıdır. Gelelim zencefil kürüne. Kaynayan bir buçuk su bardağı suya dört gram kök zencefili atıp beş dakika kaynatıyor. Ilıdıktan sonra süzünüz ve sabah kahvaltısından on beş dakika önce aç karnına bir su bardağı tüketiniz. Zencefil çayı nasıl yapılır? Malzemeleri şu şekildedir. Bir adet taze zencefil, bir adet portakal, çubuk tarçın, bir adet limon, kaynar su. Yapılışı: taze zencefili çok ince olarak dilimleyiniz. Ne kadar ince dilimlerseniz zencefilin aroması o kadar çok, e, aromasını o kadar çok alabilirsiniz veya rendeleyebilirsiniz. Daha sonra dilimlediğiniz zencefilleri kaynar suyun içine atınız. Ardından portakal ve limonları da dilimleyiniz. Portakal ve zencefilin sert tadını yumuşatacak, kendi şekerinde yer verdiği için çok güzel bir tat oluşturur. Limon ve portakallarınızı da suyun içine koyarak beş dakika beklettikten sonra kullanıma hazırdır. Afiyet olsun. Sağlıkla ilgili çektiğimiz bu tür videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.